Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Among Us çekiyoruz. Ay, uzun bir zaman sonra Among Us çekiyoruz. Yanımda Ege var. Ama hemen tura başladığımız için selam veremiyor. E oyun bug'lı. Arkadaşlar direkt öldük. Ben yeni turda videoyu başlatacağım. Arkadaşlar videomuza tekrardan devam ediyoruz. Hemen öldük. Arkadaşlar biz hemen bir odaya girince geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda yeni bir turla devam ediyoruz. Ve Imposter. Ege. Ege sesini aç Ege. Ege B S. Ana Ege B S yok. Ha, buradaymış lan.
Alo.
Efendim. Barty Imposter diyorlar.
Kim?
Barty turuncu.
Turuncu nerede Barty? Hemen oy atalım. Oyumuzu.
Kanka neyse ya. Tamam tamam, video on dakika daha sürmez.
Tamam. Barty gitti.
Oo. Ege sesleri kapatalım.
Tamam.
Artı imposter değilmiş hemen. Oha. Lan. Ege.
Efendim.
Kanka az önceki tur imposter ölmüştü. Ama imposter daha yeni report edildi.
Nasıl?
Hı hı. mister Lemon yani mor imposter diyorlar.
Ona verelim o zaman.
Abi az önceki tur ölen adam daha yeni reportlandı. Allah Allah. Nasıl oldu? Aa! Reportu veren adam G G oldu.
Niye?
Aa! Imposter ve yes.
Ha!
Neyse Ege sesleri. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir elektriğin kapıyı kapatalım. Rahatalım kendimizi. Evet arkadaşlar şu anda. O iki, iki ölü var.
Ömer. E, iki ölü var evet.
İki oldu galiba. Ne? Nasıl? Bu adamın rengi ne?
Kahverengi.
Abi kahverengi sebepsiz yere beni suçluyor.
O zaman o imposter.
Evet. Ege satmayacaksın beni değil mi?
Yok satmam.
Kanka benim üstüme geliyor. Lan Ege V S nasıl? He yok lan Ege sana şey crewmate diyorlar.
Allah Allah. Abi sebepsiz yere suçluyor beni. Ege sesin sesleri kapat.
Tamam.
Abi yine kutulu adam bak. Yine bana suç atarsa döveceğim artık.
Ah, yine suç attı.
Abi yeter. Kardeş.
Net imposter bu. Net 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 net.
Abi imposter ya. Garanti diyor ki abi beni attırın ne olur falan diyor.
عم يهتف الله وسوريا
Harbi ya.
كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Ömer bu arada o son tel benim için, sonra çıkacağım ben.
Tamam. Zaten video.
Aa, gitti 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 gitti.
Lan gitti ya.
Öf, sonunda.
Oğlum bir şey diyeceğim. Biri benim kılığıma girmiş olmasın?
Olabilir.
Lan. Abi kılığıma girmişler.
Bak yine kamu sabotaj verdiler ya. Bak eğlenince hemen çıkıyorlar. Oldu bu da. Çok iyi. Lan! Aa!
İşte gerçek imposter böyle olur.
Ömer şerefsiz.
O kutulu adam benim Phantom olduğumu biliyordu. Çünkü adamı öldürdüğümde Phantom'a direkt dönüşeceğim sandım. Bir bekleme süresi vardı, efektimi gördü. Sonra beni suçladı ama ikinci imposter da beni savununca, sen de beni savununca adam üç v bir kaldı. üç v bir kalınca da herkes onun üstüne gelince kazanan ben oldum.
Evet. Evet. Arkadaşlar bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Biraz kısa olmuş olabilir. Like atıp abone olmayı unutmayın.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع.